Herkese selam. Bu videomuzda bedelsiz sermaye artırım kararı alan hisselerin isim isim tek tek bulacaksınız arkadaşlar. Yüzde kaç oranında bedelsiz kararı almışlar? Bunlar S P K'ya başvuru yapan hisseler ve oradan haber bekleyen hisseler. Tabii ki aramızda bedelsiz sermaye artırımı hiçbir işe yaramaz diyen arkadaşlar çıkacaktır. Onlara da bu videoda iki çift lafım olacak. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Borsaya yeni giren çok sayıda arkadaşımız var. Onlar için kısaca bedelsiz sermaye artırımı nedir? Bunu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Bir hisse senedi satın almak, bir şirkete ortak olmak demektir. Şirketler yıllık bazda kazançlarını ortaklarına, yani hissedarlarına iki şekilde dağıtırlar. Ya bedelsiz sermaye artırımı yaparlar, yani bedava lot verirler, ya da e, temettü verirler, yani nakit para verirler. Biz şu kadar para kazandık bir yılda, sen de bizim ortağımızsın, şu kadar senin hisse senedin var, sana düşen lot adedi, pay adedi bu kadar ya da sana düşen temettü adedi bu kadar derler. Yani bir kazanç gelir paylaşım yöntemidir bedelsiz sermaye artırım. Tabii ki bedelsiz sermaye artırımı şu şekilde yapılıyor. Örneğin on lira bir hisse senedinin fiyatı, yüzde yüz bedelsiz sermaye artırımı yaptı diyelim. Sizin de yüz lot hisseniz var. yüz lot hisseniz iki yüz lot oluyor ama on liralık hissenin fiyatı beş liraya düşüyor. Dolayısıyla sizin bedelsiz sermaye artırımının ertesi günü aslında kazancınız ya da kaybınız yok. Sadece lot adedi artmış oluyor. Buradan hareketle bazı arkadaşlarımız bedelsiz sermaye artırımı hiçbir işe yaramaz diyor ama hiç de öyle değil. Baktığımız zaman bir defa bedelsiz sermaye artırımı yapan hisselerin yüzde doksanı pozitif etkileniyor ve bu hisseler tavan tavan gittiklerini de görüyoruz. Sadece artırım yaptıkları zaman bile değil, bunun potansiyelinin ortaya çıktığı andan itibaren, bu konuşulmaya başladığı andan itibaren Fısıltı gazetesinde bu hisse senetleri pozitif etkileniyor arkadaşlar. Bugün baktığımız zaman öyle hisse senetleri var ki, örneğin bir Ege'en bedelsiz sermaye artırımı yapması gerekirken yapmıyor. Peki ne oluyor bakalım. Ekranımızda Ege'en hissesini görüyoruz arkadaşlar. Bedelsiz potansiyeli çok yüksek hisse senedinin ama bir türlü bedelsiz vermiyor. Borsacı dede de bizi fıtık etti diyor. Borsanın en kısır kağıdı Ege'en diyor. Bayağı da kızıyor. Hakkı da var. Peki sonuçta ne oluyor? Bir lot Ege'en hissesi şu anda on iki bin dört yüz elli lira. Yani Bir yatırımcı bir lot hisse alabilmek için, bir asgari ücretli diyelim, bir lot hisse almak için neredeyse maaşının e, büyük bir kısmını bu hisse senedinin bir lotu için vermek zorunda arkadaşlar. Dolayısıyla hisse senedi erişilmez hale geliyor. Bedelsiz sermaye artırımı yapıldığı zaman ise hisse senedinin fiyatı düştüğü için bu hisse senedi daha likit, daha erişebilir hale geliyor. Grafik göstermişken bir grafik daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu grafiğe bedelsiz sermaye artırımı hiçbir işe yaramaz diyen arkadaşlar çok iyi baksınlar. Burada gübre fabrikaları hissesini görüyoruz. Gübre fabrikaları dört yüz liraydı arkadaşlar ve bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. Ve gübre fabrikalarının ortaklarından Oğuzhan Şahinkaya isimli bir emekli öğretmenin çocuğu şu anda Bursa'da bir okul zincirinin diyelim, okul grubunun eğitim kurumlarının sahibi. Şahinkaya Eğitim Kurumlarının sahibi, çok da zengin bir insan değil. Ve bu hisseyi gübre fabrikalarını üç liradan toplamaya başlamış bir insan. Topluyor, topluyor, topluyor bu hisse senedini arkadaşlar neredeyse yüzde altısı, yüzde dokuzuna sahip oluyor gübre fabrikalarının. Tabii ki bu arada gübre fabrikaları iki bin yirmi yılında altı milyon dolarlık bir altın maden sahası bulduğunu açıkladı. Bu saha Koza grubundaydı. Sonra mahkemeyle gübre fabrikasına geçti. Bu altın haberi de hisse senedinin fiyatını iyice uçurdu ve Oğuzhan Şahinkaya hocamız bildiğiniz zengin oldu. Tabii ki bedelsiz sermaye artırım kararı aldı burada. Ne oldu biliyor musunuz? Bu bedelsizi S P K onaylamadı. Yani hem de böyle çok basit bir sebepten, işte kırtasiye meselesi diyebileceğimiz bir mesele yüzünden işte Reza Petrokimya Chemical var. E, bu İran'da bir fabrika, bunun e, hissedarı. Onun temettüsüyle ilgili mi ne? Çok basit bir şeyde temettü vermesi gerekirken vermemiş mi, açıklamamış mı ne? Bundan dolayı bedelsizini onaylamadı. Ne oldu biliyor musunuz? Bu hisse senedi kırk liradan her gün on gün taban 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 on gün taban oldu ve yüz arkadaşlar yüz otuz altı liraya inmiş hisse senedi. Bu Oğuzhan Şahinkaya çıktı, açıklama yaptı dedi. İşte Tayyip Erdoğan'dan yardım istedi. Yani bu, bu işe müdahale etsin dedi falan falan. Sonra allem ettiler, kallem ettiler. Hocanın elinden hisseyi aldılar. Bunun tabii ki çok değişik, burada çok büyük bir hikaye var aslında. Ama şu anki konumuz o hikaye değil. Şu anki konumuz bedelsiz sermaye artırımı. Şimdi ben şunu söylüyorum, yani bedelsiz sermaye artırımı hiçbir işe yaramaz diyen arkadaşlar buraya baksınlar. İşte bedelsiz onaylanmadığı için bu hisse ne oluyor? Oğuzhan Şahinkaya hoca kredi çekmiş, bu bedelsiz onaylanacak ya, onaylandığı zaman da hisse senedi tavan tavan gidecek. Bakın yani Böyle düşünüyor Oğuzhan Şahinkaya Hoca, bedelsiz işe yaramaz diyen arkadaşlar. Yani adam bir dünya kredi çekmiş, bu hisse tavan tavan gidecek diye kredi çekmiş ve o krediyle hisse senedi de almış yani. Ondan sonra ne oldu? Bedelsiz onaylanmayınca Oğuzhan e, hisse senedinin fiyatı da taban taban düştü. Oğuzhan Şahinkaya kredisini ödeyemez duruma geldi. Ondan sonra ister istemez hisse senedi sattı sanıyorum. Bazı fonları da vardı. Onları da sattı. Sonuçta adamın elinden malını aldılar. İşte bedelsiz sermaye artırımı bu kadar etkili ve bu kadar önemlidir. Çünkü siz diyelim ki yüz lot hisseniz ne oluyor? iki yüz lot oluyor. Şimdi patronun elinde yüz milyon lot hisse var. yüz milyon. Patronun elindeki yüz milyon hisse de iki yüz milyon oluyor. Evet tamam. on liralık hisse beş liraya düşüyor. Ama patron ne yapıyor? Önce bedelsiz e, e, sermaye artırımı yapıldıktan sonra insanlar bir satmaya başlıyor. Bir baskılıyor milleti. Baskılıyor insanlardan, bir de beş liradan hisse topluyor. Zaten e, yüz milyon lotu olmuş patronun iki yüz milyon lot. Ondan sonra ne yapıyor? Patron o iki yüz milyon lotunu beş lirada tutmuyor. yirmi beş liraya çakıyor. Allem ediyor, kallem ediyor. Bir şekilde yirmi beş liraya çakıyor arkadaşlar. İşte bedelsiz sermaye artırımı bu işe yarıyor. Şimdi hangi hisseler bedelsiz sermaye artırım kararı aldılar? Onu geçeceğim, anlatacağım. Ayrı antiparantez şunu belirteyim. Bugünlerde çok fazla bedelsiz sermaye artırımı kararı alan hisse senedi oldu. Ama eskisi gibi çok fazla pozitif yansımadığını da görüyoruz. Yani şimdi gerçekçi olmamız lazım. Ben bedelsizin çok işe yaradığını söylüyorum ama şu günlerde çok da fazla hareket görmüyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar faiz meselesi. Yani borsaya faiz artırım sürecini yaşıyor olmamız. Şu anda biz faiz artırım süreci değil de faiz indirim sürecini yaşıyor olsaydık o hisse senetlerinin arkasından yetişemezdiniz. Şu anda faiz artırım süreci yaşadığımız için para yabancıdan girdiği için, yerlinin parası da faize gittiği için işte bu bedelsiz sermaye artırımı yapan hisseler o çok bilinen tavan tavan hareketleri göremiyoruz. Ama biz bunları görebiliriz. Ne zaman görürüz? Faiz indirim sürecinde çok daha iyi görürüz arkadaşlar. Şimdi bedelsiz sermaye artırım kararı alan, bunu ilan eden hisseleri tek tek inceleyelim.
Bedelsiz sermaye artırımı için karar alan ve bunu S P K'ya bildiren hisse senetleri görüyoruz, listesini görüyoruz ekranlarımızda arkadaşlar. Bunlar S P K'ya başvuru yapmışlar ama henüz onaylanmamış. Yani siz bu bedelsize katılmak istiyorsanız hala çok geç kalınmış değil. E, ama ne zaman onaylanacağı da belli değil. Bu artık e, S P K'nın bileceği iş. S P K onayladıktan sonra da birkaç gün içerisinde bedelsiz e, işlemi gerçekleşiyor. Bedelsiz bölme işlemi gerçekleşiyor. Bunlardan birincisi Inveo arkadaşlar yüzde üç yüz on altılık bir bedelsiz sermaye artırım kararı alınmış bu hisse senedinde. Onun dışında Ege Pro yüzde beş yüz yetmiş üç oranında bir bedelsiz kararı alınmış. Ege Pro'da C V Enerji yakın tarihte bedelsiz kararı aldı ve hisseyi de pozitif etkilediğini söyleyebilirim. yüzde yedi yüz sekiz oranında bedelsiz kararı alırken Tur S G ise arkadaşlar yüzde üç yüz otuz oranında bedelsiz kararı almış. Kervan Gıda yüzde sekiz yüz oranında bedelsiz kararı almış ve bunu S P K'ya bildirmiş arkadaşlar. Ee, onun dışında Adel yüzde bin oranında bedelsiz kararı almış. Bu da dedenin coverage'ında olan hisselerden bir tanesi. Sanfm yüzde dört yüz oranında bedelsiz e, kararı almış. Osman yüzde bin sekiz yüz dokuz oranında bedelsiz kararı almış bir hisse senedi. Tabii ki bedelsiz e, oranlarının da çok yüksek olduğunu görüyorsunuz. Osman, Osman'ın de ödenmiş sermayesi çok düşük e, bir hisse arkadaşlar. E G Y O yüzde iki yüz altı oranında bedelsiz karar aldı. E G Y O yine iki defa yazılmış bu. yüzde iki yüz altı oranında. G L Y H yüzde iki yüz oranında e, bedelsiz kararı almış Global Yatırım Holding. H L G Y O arkadaşlar yüzde on yedi oranında bir bedelsiz kararı alırken Merit yüzde bin yüz oranında bedelsiz kararı almış. Bunun dışında A K S G Y yüzde iki yüz oranında bedelsiz e, kararı almış ve S P K'ya başvurmuş. Alarko ise yüzde yüz oranında bedelsiz kararı almış. Alka yüzde üç yüz oranında bedelsiz kararı almış. Alkim yüzde yüz oranında bedelsiz kararı almış. E, I S yüzde üç yüz doksan dokuz oranında bedelsiz kararı almış. Onun dışında arkadaşlar Bossa yüzde yüz oranında bedelsiz, Burçe yüzde dokuz yüz oranında bedelsiz, Kasa yüzde bin oranında bedelsiz karar almış. Coca-Cola yüzde bin oranında bedelsiz kararı almış. Çok yüksek bedelsiz kararı alan hisseler var. Bunlar normalde şöyle faiz indirim süreci olsaydı, yani yerlinin parası girseydi bu hisse senetlerinin arkasından yetişemezdik arkadaşlar. D A P G M yüzde beş yüz kırk oranında bedelsiz kararı alırken D E S A yüzde yüz oranında bedelsiz kararı e, aldı. Tabii ki faiz indirim sürecine yaklaşırsak o zaman işte çok büyük hareketler olabilir bu hisse senetlerinde. Dioboya yüzde iki yüz oranında, Egepo yüzde üç yüz oranında, Ereğli yüzde yüz oranında, Etiler yüzde iki yüz oranında, Europower yüzde iki yüz oranında bedelsiz kararı alan hisselerimiz. Euroen yüzde yüz doksan dört oranında, Gedik yüzde yüzde doksan sekiz oranında, küsuratlarını okumuyorum. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Tabii ki insanlık hali. Bazılarını atlamış da atlayabiliyor insan. Ee, siz e, bakabilirsiniz. Ee, arkadaşlar Gerel yüzde iki yüz oranında bedelsiz kararı almış. Ee, G L B M D yüzde yüz doksan beş oranında, Güler Yatırım Holding yüzde iki yüz oranında, Hedef yüzde dört yüz oranında, H U B V C yüzde üç yüz oranında bedelsiz kararı almış arkadaşlar. Devam eden İmaş Makina yine yüzde üç yüz oranında e, bedelsiz kararı almış. Info yüzde üç yüz yirmi bir oranında, İsfas yüzde yüz oranında, Kumpur yüzde yüz oranında, söyledim çok fazla hisse senedi var. Kopol yüzde beş yüz oranında, normalde bu kadar olmaz. Bir de çok yüksek bedelsizler de var. E, Kiler G O yüzde dört yüz oranında, Kuyaş yüzde üç yüz oranında, Kızılbük G Y O yüzde üç yüz oranında, Litfa yüzde yüz yirmi oranında, Lokman Hekim yüzde beş yüz oranında bedelsiz kararı almış ve S P K'ya başvurmuş arkadaşlar. Onun dışındaki hisse senetlerine bakalım. M-Park Medical Park yüzde iki yüz oranında, M R G Y O yüzde yüz doksan oranında, Oyak C yüzde iki yüz doksan oranında, Özer'den yüzde iki yüz elli oranında, Papil yüzde beş yüz oranında, Papil, Pehol yüzde altı yüz oranında, P K Y yüzde iki yüz yetmiş üç oranında, Petun yüzde altı yüz oranında, Pınarsu yüzde iki yüz oranında bedelsiz kararı alan hisselerimiz. Devam ediyoruz. Ee, Pınar Süt yüzde altı yüz oranında, R Y G O yüzde üç yüz oranında, Sarke'ye Sarkussan yüzde yirmi oranında, Sasa yüzde yedi yüz oranında, e, S N G Y yüzde yüz altmış altı oranında ve Sanika yüzde yüz oranında bedelsiz kararı alan e, hisse senetlerimiz. Onun dışında arkadaşlar San P M, San P M'de yüzde yüz oranında, Servet G Y O yüzde altı bin yüz elli oranında. Şu anda rekor bu hisse senedinde. Tınaztepe yüzde elli oranında, Uluğun yüzde iki yüz doksan iki, Vakıf Finans yüzde yetmiş beş oranında, Yeotek yüzde iki yüz altmış dokuz, Yunsa yüzde yedi yüz ve Y Yapı ise yüzde beş yüz doksan dokuz oranında bedelsiz kararı almış arkadaşlar. Bunlar bedelsiz kararı alan, S P K'ya başvuran ve henüz onaylanmayan hisse senetleri. Bu hisse senetleri ile ilgili bilgi vermek istedik. Listeyi yayınlamak istedim arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir liste bu. Normal şartlarda söylediğim gibi faiz indirim sürecinde olsak bu hisse senetleri çok agresif hareket eder. Yetişemezdik ama yine faiz indirim süreçlerine yaklaştığımız tarihlerde de bu hisse senetlerinde agresif hareketler bekleyebiliriz arkadaşlar. Listenin tamamını yayınladım. Videonun sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyorum.